Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. YouTube kanalını birazcık hızlı bir şekilde kurdum. Mikrofonum kötü olabilir. Hazırlıksız yakalandım. Ekipmanlarım iyi değil. Bir süre idare etmenizi sizden isteyeceğim. Şimdi hemen ilk konumuzdan girelim. İlk videomuz teknik analiz eğitimi arkadaşlar. Teknik analiz nedir? Teknik analiz geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekteki fiyat hareketleri hakkında tahminlerde bulunmamıza, tahmin etmemize, yani gelecek fiyat hareketlerini tahmin etmemize yarayan bir analiz yöntemidir arkadaşlar. Peki, geçmişteki fiyat değişimlerine bakarak diyoruz. Tamam. Bu geçmişteki fiyat değişimlerine baktığımız zaman gelecektekiyle ilgili ne gibi yorumlarda bulunabiliyoruz veya neye dayanarak? Matematiksel göstergeler yardımıyla bunlar grafikte görmüş olduğunuz RSI yani RSI ile olabilir. Çeşitli indikatörler var. Bu indikatörlerle olabilir. Birçok yöntemle olabilir arkadaşlar. Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Bizim teknik analizdeki amacımız geçmişteki fiyat hareketlerine bakarak gelecekteki fiyat hareketlerinin yönünü tahmin etmektir. Sizden sadece tek isteğim şunu unutmamanız arkadaşlar. Hatta buraya da yazacağım bunu. Pardon, grafiğimi kapattım. Buraya da bunu yazacağım. Teknik analiz ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şey teknik analizin varsayım olmasıdır. Kesinlik içermemesi veya kesinlik içermez. Arkadaşlar teknik analizi genelde yeni öğrenen kişilerin yanıldığı, daha doğrusu en çok yanılgıya düştüğü konu budur. Şimdi teknik analizi bildiği zaman onun, örnek veriyorum, işte destek çizdi, direnç çizdi. Aa, buradan kesin dönecek ya da düşecek vesaire. Hani buna kesin gözüyle bakması yaptığı en büyük hatalardan, yaptığı en büyük yanlışlardan birisidir. Teknik analiz kesinlikle içermez arkadaşlar. Benim çokça verdiğim bir örnek vardır. Örnek veriyorum, Fenerbahçe Galatasaray arasındaki 10 maçın 10'u da 1-1 bitmiş olsun. 11. maç kaç kaç biter arkadaşlar? Biz bir analiz yapacak olursak yine 1-1 deriz. Neden? Çünkü geçmişte hep 1-1 bitmiş, yine 1-1 biter deriz. Ama bu maçın 2-1 bitme ihtimali de var. 1-0 bitme ihtimali de var. Yani 1-1 dışında skorlarla bitme ihtimali var mı? Var.
Bununla ilgili bir yasa var mı? Bir bir bitmek zorunda diye bir şey var mı? Bir kesinlik var mı? Yok. Demek ki ihtimal. Yani bir bir de bitebilir, farklı şekilde de bitebilir. Bu da öyle arkadaşlar. Teknik analiz de öyle. Şu görmüş olduğunuz grafik Garanti Bankası'nın, yani Garan koduyla baktığımız Garanti Bankası'nın grafiği. Fiyat hareketlerini gösteren bir grafik. Şimdi örnek veriyorum. Bu hisse daha önce arkadaşlar bu seviyelerden yukarıya sert hareketler yapmış. 8.22, 23, 24, bunu nasıl çizerseniz yani 0.1, 0.2'lik sapmalar çok önemli değil. Bakın buralardan yukarı yönlü hep sert hareketler olmuş arkadaşlar. Bakın yukarı. Bakın şuradan bir tık yukarı. Bir tık yukarı vesaire vesaire. Bu şekilde yükselişler olmuş. Şöyle de gösterebilirim size. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Demek ki hisse geçmişte buradan tepki alımı veya normal alım da diyebiliriz. Sadece tepki alımı da değil. Mesela şöyle bir tepki alımı olmaz. Bu kadar yüksek. Yani bu seviyeden gelen alımlarla hisse çok kez yükselişe geçmiş arkadaşlar. Demek ki şimdi ben ne yapmış oldum şu anda? Geçmişteki fiyat hareketine baktım ve gelecekteki fiyat hareketini tahmin etmeye çalışıyorum. Şu an hisse 8.22, 8.23 bu civarlarda takılıyor. En son kapanışı kaç yapmış? 8.22'den yapmış arkadaşlar. Demek ki ben ne derim? Ya bu hisse 8.22 üzerinde kalırsa yükselişe devam edebilir ya da bir yükseliş hareketi, yeni bir dalga gelebilir derim. Çünkü daha öncesinde hep sert yükselişler olmuş buradan. Bakın yani böyle açıkça gösteriyorum ki size demek istediğimi görün diye. Ben ne yapıyorum? Şu anda bir varsayımda bulunuyorum arkadaşlar. Niye? Geçmişte olduğu için. Bakın. Geçmişte defalarca kez bu seviyenin üzerinde sert hareketler gelmiş bu hisseye. Yani şöyle hepsini göstermeye çalışıyorum. Yani bu baktığım grafik de hani kısa süre değil. Mesela şu ilk daire içinde gösterdiğim kısım 2012 yılı. Yani 8 yıllık süreçte 8.22 seviyesinin üzerinde hep sert hareketler gelmiş bu hisseye. Şimdi ben ne yaparım doğal olarak? Yani yine 8.22 üzerinde sert bir hareket bekliyorum derim, değil mi? Daha doğrusu teknik analizci bunu der. Tabii şu an çok yüzeysel bakıyorum, bodozdan bakıyorum ama ne deriz bunu deriz. Peki 8.22'nin altına inmez mi? Ya da 8.22'nin altına doğru sert hareketler gelmez mi? Gelebilir. Bakın daha önce gelmiş arkadaşlar. 8.22'nin altına bu hisse gelmez, düşmez, etmez diye bir kaide var mı? Kural var mı? Yasa var mı? Kesinlik var mı? Kim bize bunun garantisini veriyor? Hiç kimse. Bakın buralarda 8.22'lerin altında ciddi düşüşler olmuş hissede. O yüzden arkadaşlar Biz sadece ne yapıyoruz? Teknik analizde hissenin gelecekteki yönünü tahmin etmeye çalışıyoruz. Varsayımlarda bulunuyoruz. Tabii bunları sallamıyoruz. İşte ne bileyim, yani şunu yapmıyoruz. Garanti 10 liradan 7 liraya düştü diyelim. 8 liraya düştü. Ya çok düştü, dur şunu bir alayım. Ya çok düştü, dur alayım. Ya hisse her gün mü düşecek? Ya şöyle, ya böyle. Böyle bir şey yok tabii ki de. Yani belli şeylere dayanarak, belli analizler yaparak yürüteceğiz bu işi. Öyle kafamıza göre şuradan alayım, buradan alayım, ben alınca mı düşecek? Bu tip şeylere karşıyız arkadaşlar. Yani düşünün ki bir cep telefonu bile alırken onlarca kişiye sorup onlarca mağaza geziyoruz. Bir şirkete ortak olurken ya dur çok düştü alayım mantığı yanlıştır. Yani siz bir telefon alacağınız zaman fiyatı çok düşen bir telefona ya çok düştü bunun fiyatı alayım diyor musunuz? Elbette demiyorsunuz. Yani teknik analizde de hisse alıp satarken borsada da aynı şeyleri yapmamız gerekiyor. Teknik analiz tekrardan toparlayacak olursa geçmiş fiyat hareketlerine bakarak görmüş olduğunuz yerlerdeki geçmiş fiyat hareketlerine bakarak gelecekteki oluşacak fiyat hareketlerini tahmin etmemize yarayan bir analiz yöntemidir. Bu tahminleri matematiksel göstergeler, yani görmüş olduğunuz RSI, görmüş olduğunuz fiyat hareketleri ve diğer birçok yardımcı göstergeler yardımıyla gerçekleşiyor ve hareketlerin yönünü tespit etmemize yarıyor. Ve tekrar söylüyorum, benim için, sizler için özellikle teknik analizi yeni öğrenenler için üstüne basa basa söylenmesi gereken şey, teknik analiz kesinlikle bir varsayımdır, kesinlikle kesinlik içermez. Teknik analizle ilgili söyleyebileceğimiz tek kesinlik nedir biliyor musunuz? Kesinlik içermez. Bunu bilmeniz size inanın çok fazla şey katacak. Sırf şu yazmış olduğum cümleyi baz alarak bile birçok zarardan, birçok yanlış alımdan veya yanlış hareketten kendinizi kurtaracaksınız zaman içerisinde. Sıradaki videoya hazırlanalım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.